Oğlum! Oğlum!
Kes sesini! Kes sesini. O çok güvenli Olof gitti. Olof gitti ama sen buradasın. Benim elimden kurtulamayacaksın. Yaşamak istersen evvel suallerime cevap vereceksin.
Soruların yanıtsız kalacak. Ben mezara sırlarımla giderim.
Konuşacaksın Ferik. İsmihan'la iş tuttun. Ahaliye hastalık bulaştırdın. Ya Orhan'ım? Ona zehir verdin. Panzehirini diyeceksin. Obaya kim soktu? Hepsini tek tek diyeceksin.
Asla bulamazsınız. Asla. Ben ölürsem Orhan da diri diri mezara girecek.
Anlat sadece.
Orhan zehir bedenini çoktan sardı. Çok az vakti kaldı. Çok az vakit sonra iyileşmesi imkansızlaşacak. Bedeni bir taş gibi sertleşecek. Geri dönüşü olmayacak.
Senin ne kadar vaktin kaldı? Göreceğiz. Alacağın nefes sayılı Ferik. Ama illa inat edeceğim dersen ben de inat edeceğim. Sen konuşacaksın. Orhan kurtulacak. Sade Orhan'ın sıhhati için sabrederim Ferik.
Bala.
Orhan asla ayağa kalkamayacak.
Emeline ulaşamadın Frik. Bala. Panzehiri bulduk.
Çok şükür.
Gayrı gerisini sen düşünesin Frig. Bize verecek bir şeyin kalmadı. Ölüm seni bekler. Şimdi, şimdi seni benim elimden kim alacak Frig?